F M T V ailesinin dün mutlu günüydü. F M T V'de haftanın yorumu ve sosyal pencere programlarının sunucusu Abdurrahman Kalkan Hoca, Peygamber Efendimizin sünneti olan evlilik sünnetini yerine getirerek evlilik imanın yarısını kurtarır hadisinin verdiği müjdeye ulaştı. Kasrı Fatih Düğün Sarayı'nda gerçekleşen düğün merasimine Fatih Medreseleri Genel Başkanı Masum Bayraktar Hoca Efendi, F M T V sunucuları ve birçok davetli iştirak etti.
Teşekkürler.
Düğün merasiminin sunuculuğunu Ana Haber Bülteni sunucusu Osman Bayraktar Hoca yaptı. Program Mehmet Akdemir Hoca'nın Aşk-ı Şerif okumasıyla başladı.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Allah yolunda, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolunda, sultanımızın yolunda her türlü ilmi ve buna benzer ahlakı alarak yetişmiş. Diğer tarafa baktığımızda elhamdülillah yine küçüklüğünden, küçüklüğünden beri gelin kızımız yetişmiş, bugünlere gelmiş ve e, Zerre Efendi'nin, Efendimizin, Efendi'nin ve hocasının yolundan ayrılmadan bugünlere gelmiş. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, evleniniz, çoğalınız, kıyamet günü ben sizin çokluğunuzla övüneceğim. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim çokluğumuzla övünebilmesi için nasıl olmamız lazım? İşte böyle nesillerden, böyle nesillerden ortaya çıkan güzelliklerle beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah övündüğü ümmetinden olacağız.
Ardından Fatih Medreseleri Genel Başkanı Masum Bayraktar Hoca Efendi günün önemine binaen açıklamalarda bulunarak damada ve geline Peygamber Efendimizin evliliğini hatırlatarak nasihat ve dualarda bulundu.
Şimdi ikinci ifadeyi söylüyorum size.
Tekrar ediyorum, bu da önemli. Şöyle tebessümlü gülün, yüzünüz güler yüzlü olun böyle. Düğünde olduğumuzu hatırlayalım. Yoksa size cenaze sohbet yaparım, bak baştan söyleyeyim. Tebessümlü olun, gülün, neşeli olun. Çünkü bugün gerçekten bizim duygulu bir günümüzdeyiz biz. Abdurrahman Hoca kardeşimiz, gelin hanımımız, çocukluğundan beri, çocukluğundan beri medreselerimize yetiştiler, hoca oldular, söz sahibi oldular. Gerçekten ve kendileri gibi kaliteli hafızlar hocalar yetiştirme hususunda mücadele veriyorlar. O yüzden iki tarafında hem iki aile adına hem iki gencin de gerçekten yetişme tarzını çok iyi bildiğimizden dolayı bizim duygulu bir günümüzdeyiz elhamdülillah. Ölçü, zamanın, zamanın ölçüsünde, bütün fesatların ortamında gül yetiştiler elhamdülillah. Rabbim sayılarını artırsın. Amin desenize ya. Ses gelmiyor be. Rabbim sayılarını artırsın. Hakikaten bu zamanda düşünebiliyor musunuz? Hiçbir kötülüğe bulaşmadan, hiçbir sıkıntıya bulaşmadan, olumsuz bir şeye bulaşmadan, Allah'ın ve Resulü'nün ölçülerinde yetişmiş iki tane gencin elhamdülillah düğün merasimindeyiz ya. Hele hele, hele hele, gelin hanımla alakalı söyleyeceğim. Daha on sekizinde veya on dokuzunda yoktur belki de bu yaşta, daha ufak yaşta bile çarşafı şerifi giymiş ya. Çarşafı şerifi giymiş, şu ortamda çarşafı şerifi giymiş ve bu şekilde hayatını sürdürüyor. O yüzden Rabbim cümlesinden razı olsun inşallah. Rabbim sayılarını artırsın. Şimdi düğün merasiminde olduğumuz nasibiyle düğünle alakalı birkaç ifade söyleyeyim size inşallah. Ama baştan söylüyorum. Güzel dinlerseniz az konuşacağım. Güzel dinlerseniz az konuşacağım. Ama çok gevezelik yaparsanız çok konuşacağım. Ama çok iyi dinliyorsunuz. Tamam, az konuşacağım o zaman. Şimdi damadımıza, gelin hanıma söylüyorum. Siz de dinlemiş olun. Size de lazım olur. Ne lazım olur? Ailede ilk önce, ilk önce ailede huzur lazım. Mutluluk lazım. Sevgi lazım. Ve bu şekilde olursa da o aile devamı güçlü olur Allah'ın izniyle. O yüzden huzur lazımsa, sevgi lazımsa, mutluluk lazımsa şart o zaman Mevlamız buyuruyor. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihât seyec'alü lehumurrahmânu vuddâ.
Elhamdülillah. Birinci şart diyor Mevla Teala. İman ve salih amel. Yani beş vakit namaz. İbadetlere dikkat edersen diyor Hazreti Allah, size diyor sevgiyi, muhabbeti ben kılacağım diyor Hazreti Allah. Rabbim bu kardeşlerimize Adem Aleyhisselam ile Havva annemiz arasındaki muhabbeti ikram eylesin. Peygamberimiz Muhammed Mustafa ile Hatice annemiz arasındaki muhabbeti ikram eylesin. Tabii şimdi Adem Aleyhisselam Havva annemiz dedi ki, aklınıza şöyle gelmiş olabilir, hocam onlar bayağı ayrı kaldılar. O yüzden ikinciyi hemen peşine bağladım da o yüzden hiç sakıta bağlamayalım diye onu baştan söyleyeyim. Şimdi tekrar ediyorum, güzel insanlar, kıymetli insanlar. Demek ki evde huzur imanla ve salih amelle olur. Ve Mevla Teala bir başka ayet-i kerimede buyuruyor ki, önemli bu. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Allah'ımız buyuruyor ya. Siz diyor ehlinize diyor Mevlamız, ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza, onlara namaz isteyin diyor, namaz söyleyin diyor, namazı bildirin diyor, rızık istemeyin diyor Hazreti Allah, rızkı ben vereceğim diyor Hazreti Allah ya. O yüzden namazı güzel olanın, anlayamadım, namazı güzel olanın rızkı güzel olur arkadaşlar ya. Rabbim bu namaz şuurunu cümlemize ikram eylesin, ihsan eylesin.
Düğün merasimi, ikram ve takı merasiminin ardından son buldu.
İkram eyle Rabbi. Bu kardeşlerimizi her birimize.
F M T V ailesi olarak evlenen çifte hayat boyu mutluluklar dileriz. Rabbimiz çiftimize Hazreti Ayşe annemiz ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki muhabbeti ikram eylesin.